Yeni video hoş geldiniz. Ben Umut, bugün sizlerle beraber arkadaşlar çok güzel bir simülatör oyununa karşınızdayım arkadaşlar. Bu bir savaş simülatörü arkadaşlar. Açıklamada oyun ismini vereceğim yani. Hmm, bekle. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şuraya şöyle koyalım. Bu doksan liraymış. Tamam, go. Birini de ben kontrol edeceğim arkadaşlar. Keşke bir tane ok koysaydım. Hadi gel gel gel. Videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Videoyu durdurup yine geliyorum. Arkadaşlar şimdi eski taktiğimiz işe yaramadı. Şimdi görürsünüz nasıl işe yarar bu taktik. doksan liram yok mu? Şunu alacağım. Buraya koyacağım. Şu ikisini ondan koyacağım. Ondan sonra şöyle iki, şöyle de iki yapacağım. Olmadı mı? Şuraya da bir tane şundan koyacağım. Hadi yiyorsa geçelim. Video durdurup geliyorum. Arkadaşlar şimdi geçsinler kolaysa. Şunu, şunu kullanacağım. Şu iki kılıçlıyı kullanacağım. Kalk ayağa, kalk ayağa. Kalk ayağa. Hemen şuraya gidelim, tamam. Kalk hadi ayağa. Şimdi yeni herkes. Şundan bir tane koyalım. İki tane şu yüz yirmi lira kaldı. Bir tane şundan koyalım. Yok olmuyor. yüz elli liraymış. Bir tane şundan koyalım.
Tam go diyelim şimdi. Dört tane oldu. Çekişliyi kullanacağım ben. Çekişli. Fazla hızlı gitme kaldı. Niye olmuyor ya? Arkadan şöyle iki tane. Olmadı mı? Böyle deneyeceğiz bir de. Takım gibi davranın lan. Hopa. Hopa hopa. Birbirine girdi herkes arkadaşlar. Niye dakika başı biz yeniliyoruz ya? Arkadaşlar video izleyip maalesef para alacağım. Videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar duello yapacağız şimdi. Duellonun ne olduğunu ben anlatmıyorum. Go. Hop, arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Demek ki dostum. Hoppa hoppala hoppala hoppala. Hoppa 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 hoppa. Çok atletik birisinin karşı çok kaslı birisi. Ben mi kazandım? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben kazandım galiba. Şimdi bunu kullanalım arkadaşlar. Kapıyı kapat. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yine mi aynı karakter? Bu normal. Hoppala. Benim deminki karakteri almışsın reis. Reis senin artistliğin kime? Şimdi kaçalım. Özel vuruş. Özel vuruş. Özel vuruş. Kritik hareket.
Senin canına karşı benim canıma karşı. Hoppa, benim canım da bayağı azaldı. Yendim. Video durdurup devam ediyoruz. Şunu mu denesem? Deniyorum hadi. Tamam. Çifte kılıçlar böyle vurulur. Şimdi böyle yok olur. Senin birine böyle yok olur. Hoppa. Yendim. Şimdi bunu deneyeceğim. Oyun çok güzel arkadaşlar ya. Tam önümde. yedi binlerde ben. Benim canım daha az. Benimki daha az. Hoppa. Ben yendim. Bir kere de bunu deneyeceğim. Yine gör görünüşü. Okçuyu aldı kesin ya. Ya niye okçuyu alıyorsun ya? Haksızlık.
Okçu yalnız oradan dans ediyor. Al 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 al. Gel bakalım bebek. Öleceğim galiba ya. Danslı vuruş. Hadi öl. Yeter yaşadın, yeter yeter. Al. Yuppi. Son bunu ve diğerini kullanıp videonun sonuna gel. Hoba. Uzaktan uzaktan ok çekmek de olmuyor canım benim. Robin Hood'san ben de Peter Pan. Yani Robin Hood, ben Peter. Ne fark oldu? Bu kadar laf yeter. Ne diyorsun lan? Yakından yakından dalarım. Uzaktan uzaktan manalı bir şey bulamadım. Bana savaşı bir derler kardeş. Sana ne derler? Ya buna uygun da bir şey bulamadım ya. Şimdi uzaktan uzaktan vuralım. Uzaktan uzaktan. Kritik kritik ve vur. Son son arkadaşlar, bu son. Ben kalkanlı kalkanlı gideyim. Manalı bir şey yok buna. Sen ne diyorsun be kanka? Hop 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 hop. Arkamda bir reis var kardeş. Sana ne diyorsun? Buna bok. Yenildim ya. Direkt yenildim arkadaşlar. Bok gibi baştan söyleyeyim arkadaşlar. Bu simülatörün de sonuna geldi birazdan arkadaşlar. Yani yenildikten sonra. Ha bu idare ediyor be kalkan sayesinde.
Bunu neden ucuza satıyorlar şimdi anladım. Hoppa, yeniyorum. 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 Yendim. Yuppi. Neyse arkadaşlar, bu simülatörün de sonuna geliyoruz. Daha çok simülatör, simülatör serimizden istiyorsanız video ben bir dur.